Merhaba arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun inşallah. Bugün de namaz örtülerimi sizlere tanıtmaya çalışacağım. Bu modeli açık pembe, Japon gülü dediğimiz modeli uyguladım. Dağlarımızı böyle yaptım. Kenarlarını sık iğne geçtim. Sadece ön yüzüne yaptım. Motifleri yerleştirdim. Kenarlarını kuyumcu kafesi yaptım böyle. Arka tarafında kuyumcu kafesi yaptım. Ya namaz örtüsünde zaten tek e, ön taraf daha kullanışlı oluyor. Kenarlar biraz abartılı oluyor. Yani bu pembe de böyle oldu. Siyah da daha güzel duruyor. Siyah da böyle duruyor arkadaşlar. Bu da Japon gülü dediğimiz aynı model ama pembe de farklı, siyah da daha hoş duruyor. Yine dağlarımızın kenarını sık iğneli yaptım. Bir de o polyester ipti. Bu oyalı suni ipeğin ipliği. Bu daha kibar durdu, yani daha güzel durdu. Bunu da namaz örtüsü olarak yaptım. Yani kendimin bunlar, çocuklarıma yaptım bunları. Bunu da kenarlarını yine kuyumcu kafesi yaptım. Hem kenarlarını hem arka tarafını. Sadece ön yüzüne Japon gülü dediğimiz motifleri yerleştirdim. Bir de bu modelim var arkadaşlar. Dağlara küçük küçük motifler yerleştirdim. Kenarını sık iğne gittim. Bu modeli görünce çok hoşuma gitti. Kendim için düşünmüştüm aslında. Kendime yapacaktım. Yapıp böyle hoş olduğunu görünce dedim hadi çocuklarıma kaldırayım bunu da. Yani bu polyester ip arkadaşlar. Buna namaz örtüsünün rengine oyalı suni iplik bulamadım. Bunu da böyle yaptım. Çok da hoş oldu. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar bu da böyle bir namaz örtü. Ya buna da kalpli motif diyorlar. Bunun oyalı suni ipekte ipin tam tonunu bulamadım. Polyesterde de bulamadım. Bunu ören bayanın suni ipeğinde bulabildim anca ama oyalının ipliği gibi olmuyor. Daha yumuşak durdu. E, yapacak da bir şey yok. Yani beğendiğiniz, göstermemi istediğiniz modeller olursa bana yazın, belirtin hangi modeli istediğinizi. Onun çekip mutlaka size yayınlayacağım, yardımcı olacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip çana tıklarsanız ilk yayınladığım videolardan ilk önce sizin haberiniz olur. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İyi günler.